Herkese merhabalar. Bugün size nasıl topraklarımı hazırladığımı göstereceğim. Öncelikle şöyle göstereyim. Torflu toprağım, solucan gübrem ve tarım perliti. üç çeşit karma yapacağım. Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, toprağımızı hazırladık. Yaklaşık dokuz on litrelik bir e, saksımız. E, toprağımızı hazırladık. Fide dikim işlemine geçiyoruz ve domates fidemizi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Aşısız domates fidesi. Şöyle elimizle açıp biraz kökünün olduğu yere solucan gübresi ekliyoruz ve dikim işlemini şu şekil ortalayacak şekilde yapıyoruz. Böyle bir saksıya bir tane dikmeniz yeterli. Diğer dikime de geçeceğiz birazdan. Evet, bu da diğer fidemiz. Gördüğünüz gibi bu aşılı. Şöyle göstereyim. Yani tek dal üzerine iki tane domates aşılamışlar. Şöyle iki dal. Bu ayrı çıkacak, bu ayrı çıkacak. Şöyle gördüğünüz gibi aşı yeri şurada. Aşı yerinin altından, yani şu kısımdan e, ekerseniz aşı yerine gelmeyecek şekilde ona dikkat edelim. Şöyle yine solucan gübremizi ekleyelim. Şu şekil. Evet. Bu kadar basit bir işlem. Ve son olarak da can suyumuzu ekleyelim. Şöyle. İlk suyu biraz fazla verebilirsiniz. Ben genelde fazla veriyorum.
Evet, dikim işlemimiz de bitti. Gördüğünüz gibi e, yazın inşallah bunlardan güzel e, domatesler alacağız. Görüşmek üzere.